Baykuş binlerce depremzede gibi en büyük acılardan birini yaşadı. Oğlu, gelini, iki torunuyla kardeşi ve yeğeninin cansız bedenlerini aynı enkazdan çıkarttı. Onların hayatını kaybettiği enkazda bir de mucize yaşandı. on yedi yaşındaki torunu sağ olarak çıkarıldı enkazdan. Tarifsiz bir acı yaşayan dede ve babaanne torunlarının hayatta olmasıyla buruk bir teselli buldu.
Kuzumun kokusu var, Fatih'in kokusu var mutta. Mutta kokusu var ciğerimin. Ciğerimin kokusu var kuzumun.
Kim var abi içeride?
İçeride oğlum var, gelinim var, iki torunum var, bacım var, nişanlına yeğenim var. Allah'ım bacıma, torunlarıma, oğluma can ver Allah'ım. Nasıl dayanır?
Dayanması en zor imtihanlardan birini yaşadı. Gözü yaşlı beklediği enkazda altı canını kaybetti. Tutunacak tek dalı torunu kaldı.
Allah'ın bir mucizesi, öbür dedesine çıkmışlar, bir yer açılmış. Oradan da Allah'ın bir can vermiş. Rabbim yani, Rabbime sağ olsun. Bize bağışladı onun bir tanesini.
Kahramanmaraşlı Mustafa Baykuş felaketten sağ kurtuldu. Kurtuldu ancak aldığı haberle dünyası başına yıkıldı.
Hiçbir şey getiremez yavrularımı. Keşke ya- yavrularım yaşasaydı. Canımı feda ederim.
altmış yedi yaşındaki Mustafa amca Kahramanmaraş'ta yaşanan büyük depremin ardından hemen kendisini sokağa atarak oğlunun ve torununun yaşadığı binaya geldi. Ancak bu noktaya geldiğinde gördüğü manzara karşısında dünyası başına yıkıldı.
Depremin şokunu atlattıktan hemen sonra oğlu ve ailesinin yaşadığı eve koştu. Gördüklerine inanamadı. Oğlu, gelini, üç torunu, kız kardeşi ve yeğeni enkaz altındaydı.
Geldiğimizde atmosfer yani kafanı, kafayı kaybetmemek elde değil.
Ümidim vardı. Yaşıyorlar dedim, yaşıyorlar dedim. Ümidim vardı. Çıkana kadar yaşıyorlar dedim. Göz çıkarınca son defa bir görüm dedim. Ne olur göstermediler beni. Son defa yüzünü göstermediler bana.
Allah'ım bacıma, torunlarıma, oğluma can ver Allah'ım.
Baykuş feryatlar içinde beklerken kendi adını taşıyan on yedi yaşındaki torunu Mustafa yığınların arasından çıkmayı başardı. Eniştesi de aynı enkazdan sağ kurtuldu. Umutları yeniden yeşerdi.
Şurada enkazın dışında çırpınıyor böyle. Ben bunu tabii görene kadar sarıldım. Ağlaya ağlaya Allah'ım dedim seni bağışladı bize dedim. Oradan baktım şurada eniştem. Bacımın kocası. Baktım enişte orada. Onu bıraktım, onu sevindim. Oğlum dedim, annen dedim, nerede baban dedim.
Çocuk kendi kendini feryat ediyor.
Torununun hayatta kalmasıyla büyük sevinç yaşadı ama sevinci yarım kaldı.
Birinci gün çıkaramadık. İkinci gün gazma kürekle tırnağımızla veya uğraştık ama alamadık. Dördüncü gün oğlum aldık.
Baykuş ailesinin bekleyişi dört gün sürdü. Diğer yakınlarının cansız bedenleri çıktı.
Mustafa, Adem, Ökkeş Hakan. Ökkeş Hakan altı aylıktı. İsmini de ben vurmuştum. Annesi üzerine sarılmış. Çok dua ettim. Allah'ım dedim, onu dedim sabır çocuğu bize dedim bağışlarım diye dedim. Sağ kurtulan benim adı abim Mustafa on yedi yaşında. Yerle bir olan şeyde bir sağ çıkanın yani canlı çıkmasının şaşırdım. Allah'ın takdiri işte. Cenab-ı Allah onları bize bağışladı oğlum.
Altı kişinin cenazesi yan yana toprağa verildi. Baykuş ailesinden geriye altı ay önce dünyaya gelen Ökkeş'in doğduğu gün çekilen videoları kaldı.
Be, bebeğim, bebeğimiz doğdu Allah'a şükür. Allah analı babalı versin.
Gül diktim, her gün gidiyorum. Her gün gidiyorum yanlarına. Ben sabahlara kadar dolaşıyorum buralarda. Hiç eve gitmeyeyim, hiçbir yere duramayayım ben. İçim yüreğim, ateş üstü yeri yakar ciğerim. Ben ana yüreğim, ana kor gibi yanıyor, ölene kadar yanarım. Ciğer ağzı çok zormuş kuzum. Ciğer hiçbir şey getiremez onu, yavrularım getiremez, hiçbir şey getiremez ciğerlerimi.
Gözlerimde yaş kalmadı. Seslerim daha yeni açıldı. Ses tellerim gitti. Kolay değil. Allah'ım kimsenin başına böyle bir şeyler vermesin.
Depremin ardından Baykuş ailesi bu noktadan bir gün bile ayrılmadılar. Şu anda enkaz başında çocuklarının ve gelinlerinin fotoğraflarını tutuyorlar. Çünkü onlardan geriye sadece bu kareler kaldı.
Evlat acısıyla yürekleri yanan Mustafa ve Şükran Baykuş, sağ kurtulan torunları Mustafa'yla teselli bulmaya çalışıyor. Bir de evlatlarından geriye kalan hatıralarıyla.
Burada kokusu var ciğerimin. Ciğerimin kokusu var kuzumun. Kuzumun kokusu var bu montta. Ömür boyu koklayacağım bu montunu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.